Herkese selamlar. Normalde böyle bir videoyu benden görmezsiniz. Bunu hani hepiniz biliyorsunuz ama kaldıracı doğru kullanmanızı istiyorum. Kaldıraç maalesef ki doğru anlaşılmadığı için kumara dönüşüyor. Madem öyle, gelin ben size bildiklerimle birlikte kaldıracı anlatayım. Çünkü bazı geri zekalılar gibi işte bin x, yüz x, yok işte paranı katlama fırsatı, cart curt gibi durumlara girmenizi istemiyorum. Madem bunu yapıyorsunuz, bari doğrusunu bilerek yapın. Hadi videoya geçelim. Abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdi arkadaşlar, normalde ben hatta şöyle direkt anlatmak istiyorum. Normalde siz bir işlem kurguladığınızda, işte long veya short işlem kurguladığınızda bu işlemler genelde, hatta şöyle şurada göstermek istiyorum, yukarıda da olabilir aslında da. Şimdi arkadaşlar, siz normalde bir işlem kurguladığınızda T P, S L ve girişiniz yazıyor normalde. Bu işlem long işlem için bir e, belirleyici. Bu da short işlem için bir belirleyici. Risk yönetiminden de bahsediyor olacağım. E, burada sizden şöyle bir şey istiyorum aslında. Kaldıracın normalde bir önemi yok. Neden yok? Çünkü sen şurada diyelim ki girişim burasıysa stop yüzdeni ölçüyordun ya, hani stop yüzdesi. Stop yüzdesi dediğimiz bir olay var. yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde beş, yüzde on. Şimdi sen bunu ben canlı işlemde göstermek istiyorum. Şimdi gel seninle e, Ethereum üzerinde bunu grafiğe geriye alarak birlikte konuşalım, analiz edelim. Öncelikle şöyle grafiği geriye aldım. Hiç önemli değil bilip bilmememiz. Sadece bunun olayını size anlatacağım. Arkadaşlar e, şurası bir desteğimiz olsun. Şurası bir desteğimiz olsun. Hani minör e, dipleri baz alıyorum. Şu an herhangi bir metot kullanmıyorum. E, bunu söyleyeyim. Şuradaki ve şuradaki bu bölgeleri baz aldım. Bunları baz alaraktan şurada dursun hatta bu. Bir de direnç çizelim birlikte. Şöyle bir direnç çizelim. Bir tane de buraya çizelim. Hiç önemli değil. Şu an bir dediğim gibi bir şey kullanıp da size övmek ya da şey yapmak istemiyorum. Konumuz sadece kaldıraç. Burada destekten bir long inşa edeceğim. Long aldım. Bak şimdi. Bu long'u aldıysan abi T P bir T P iki koydun. Stop'un normalde bu işlemdeki stop'un dibin altıdır. Dibin altı da burası diyelim. Şimdi bu işlemde yüzde dört bir stop'un varsa senin bu işleme bak burada ne yazıyor? yüzde dört. Hatta şöyle ölçeyim. Bu işi size öğreteceğim. Yani kafaya koydum. Bu işi bu şekilde öğrenmezseniz de hiçbir şey yapamayacaksınız hayatta. yüzde dört. dört değil üç pardon. Burada diyelim senin bin dolar kasan var, tamam mı? Bu işleme ayıracağın miktar üç yüz dolar. Burada Merter kaldıraça gerek var mı? Yok. Bu bir x bir işlem. Peki Merter kaldıraca nerede gerek var? Ha gel. Şimdi sen day trade, e, bu day trade olarak geçiyor. Sen bir de scalp yaptığını düşün. Böyle hızlı alsatlar yapıyorsun. Yani gerçekten trader'sın. Böyle hani gün içinde alsat yapıyorsun. İşte orada kaldıraca gerek normalde var. Nasıl var? Şimdi abicim gel bir de seninle on beş dakikalıkta çalışalım. Buraya bir tane çizgi attım. Buraya bir tane çizgi attım. Buraya bir tane çizgi attım. Şimdi sen ne yapacaksın? Ee, ya bu alttan long alacaksın ya bu alt üstten short alacaksın. Oynatıyorum.
Birinden biri gelsin bir. Gelmedi. Bir gelsin. Hiç önemli değil. Geldi. Sen burada long işlemi, e, hatta şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın burada bir, iki, üç, dördüncü kutuda long işlemi aldım. Stop'um şunun altı hemen burası. Bunu getirdim. Buraya koydum. Hatta şey yapalım. Biraz daha işi öğrenmeniz adına buradan almış olalım. Yani buradan almış olalım. Yakalamış olalım. Kaldıraç kullanmanızı, yani kullanmanızın sebebini şu an anlatıyorum. Burada stop bunun hemen bir altı olduğu için işte şurası falan azıcık şöyle çok az. Heh, geldim buraya. Hedef belirleyelim. İşte T P birim, bir de T P iki mi olsun? T P iki böyle gitsin. Şimdi arkadaşlar bu işlem ne yazıyor burada? sıfır seksen sekiz. Yani yüzde, bak buradan yüzdeyi alayım. Yüzde sıfır seksen sekiz stopmuş. T P birimi olan uzaklığım yüzde üç. T P iki olan uzaklığım. Güzel bir işlem bu arada. Yani tutarsa tabii ki, öylesine sallamasyon da dört seksen yedi. Şimdi sen buna ne kadar gireceksin? Ya Merter dedin ki kasa bölü yüz stop yüzdesi. O zaman benim elimde yüz dolarım varsa bölü sıfır seksen sekiz dediğimde e, bu miktar işte ne yapıyor? yüz on üç çıktı. E ne yapacağız? Aha amanın işte geldik olayın şeyine, doğuşuna. Arkadaşlar kaldıraç bu yüzden var. Bu işlemde yüz on üç dolar girmeniz gerekiyor. Yani şöyle girmeniz gerekiyor. Eğer stop yüzdenize göre e, riskinizi yüzde bir tutuyorsanız, yani gidecek parayı yüzde bir tutuyorsanız bu işleme girmeniz gereken miktar yüz on üç dolar. Bunu kasanızın üzerinde bir miktar olduğu için kaldıraç kısmına, isterseniz bununla alakalı da bir detaylıca video çekerim. Kaldıraç kullanımı ile ilgili. Orada da bir eksikliğiniz varsa kaldıracın toplam miktarına, yani sizin marjin yazan yere yüz on üç dolar yazmanız gerekiyor. X'in önemi yok. Arkadaşlar eğer siz bu işi yapıyorsanız stop yüzdesi yüzde birin, bakın önemli olan bu, birin altındaki coinlerde, yani işlemlerde, coin demeyelim işlemlerde kaldıraç miktarınız, yani kaldıraca ihtiyacınız şöyle var. yüzde bir kaybedecek kadar işlem yapıyorsanız, yüzde bire oynuyorsanız, yani riskiniz yüzde bir ise yüz on üç dolarlık bir işlem açmanız gerekiyor. Bakiyeniz yüz dolar. O zaman sen bu işlemde bir nokta on üç kaldıraç açmış oluyorsun. Ya Merter onu nasıl ayarlayacağım? Ayarlamana gerek yok. Sen oradan iki çarpanı seç. Hiç önemli değil bu arada. yüz on üç yaz. Bak iki çarpan fulleme. Bunlar geri zekalı. Bunu yapma. Alıyorsun telefonu. Tık tık iki çarpan işaretledin mi? yüz on üç yazıyorsun marjine. Bak marjine yüz on üç yazıyorsun. Önemli olan bu. Şimdi diyeceksin ki ya Merter ben bu şekilde kaldıraca işte yapmış olmuyor muyum? Olmuyorsun. Çünkü senin zaten stop yüzdene göre para gidiyor. Normalde ben bu videoyu çekeceğim dediğim için bazı spotçular hocam sen de mi kaldıracı? Ben kaldıraca başlamadım. Ben kaldıracı size önermeye zaten gelmedim. Kaldıraç oynayanlar yanlış oynuyor. Yanlış yapıyor. Büyük bir kumar oynuyorlar. Bırakın bu adamları kurtaralım. Bırakın bu işin doğrusunu öğretelim. Bana göre stop koymayan spotçuyla kaldıraççı arasında fark yok. İkisi de kumar oynuyor. Ya ben spotta takılırım, alırım, geri döner geri. Böyle bir dünya yok. Arkadaşlar stop, stop, Stop. Planınız yoksa, stopunuz yoksa hepiniz kumar oynuyorsunuz. Ben bunu son nefesime kadar anlatacağım. Çünkü kaldıraç yapıyorsanız kaldıraç bu şekilde olursa yapılır. yüzde birden az bir stop yüzdesi var ise kaldıraç yapılır. Peki Merter, yüzde birden fazla değil de başka bir kullanımı var mı kaldıracın? Var. İkinci kullanımına geçelim. Diyelim ki senin kasan yüz dolar ve yüzde iki bir stop çıktı. Mesela şöyle oldu. Abicim bizim için kırmızı alan önemli. Bu yüzde iki oldu. Bak böyle yüzde iki oldu. Ve sen dedin ki ben dedim Merter bu işleme gireyim, amenna. Bu işleme ne girmen gerek? yüz dolar bir kasa için elli dolar. Çünkü yüz bölü iki elli. Ben buna gireyim ama kasamda elli dolar kalacak. O zaman da elli dolarlık bir işlem daha girsem iki işleme girebileceğim. O zaman kaldıracı kullansam veya kullanmasam oluyor mu? Stop yüzden fark etmeksizin kasandan gidecek miktar her zaman yüzde bir olacağından açtığın kaldıraçlarda her işlem için yüzde bir götürecek şekilde stop yüzdene böldüğünde aynı şeyi yapmış oluyorsun. Gene sıkıntı yok. İşlem sepeti diyorum ben buna. Yani başka işlemler aldığın zaman eğer doğruluğuna güveniyorsan ve kasan buna müsaade etmiyorsa yine yüzde bir götürecek şekilde risk aldığında gene sıkıntı yok. Ama ben bunu şöyle önermiyorum. İki işlem fazlasını, üç işlem fazlasını aynı anda önermiyorum. Çünkü pozisyon stopuyla işlemlerin stopu piyasa düşünce hepsi düştüğü için yani riskin yüzde bir olmuyor. Arın bir R yüzde bir olmuyor. Bir R üç beşe gidiyor o zaman. Çünkü üç işlem aynı anda aldığında senden gidecek miktar yüzde bir değil, üç işlem patladığı için yüzde bir, yüzde bir, yüzde bir oluyor. yüzde üç oluyor. Yani e, aynı anda iki işlemden fazla risk almanızı önermiyorum. Bilginiz olsun. Short'ta da aynısı, onu da göstereyim. yüzde birden daha az bir short stop'ta şöyle hemen aynı tarafın sağına göstereyim. Örnek veriyorum arkadaşlar. Şuradan girdiniz. Farz-ı misal hatta gelin yapalım. Şöyle bir bunları kaldıralım. Buradan short girmiş olun. Stopunuz da hemen bu mumun üstü olsun. Aha da burası olsun. sıfır nokta altmış iki yazdı bakın burada. Bakın şurada yazıyor. sıfır nokta altmış iki. O zaman bu işleme yüz bölü sıfır nokta altmış iki. O da yüz on altı falan mı yapıyor? Bakalım. yüz altmış bir yapıyormuş pardon. yüz altmış bir e, dolar girmeniz gerekiyor. Margin kısmına yüz altmış bir U S D. Yani buraya ben yazayım, siz de bunu hesaplayın. yüz bölü sıfır nokta altmış bir. Bu da yüz altmış bir. Kafa gitti nasıl bunu hesaplayamadıysam. yüz altmış bir yazdığınızda marjine kaldıracın yine önemi yok. Senden burada gidecek olan para on U S D. Çünkü sen yüzde bir risk ediyorsun. Sen bu işleme yüz x yüz altmış bir yaz, gene fark etmez. Bizim insanımıza bu böyle kullandırılmak da istenmedi. Bizim insanımıza kardeşim iki x'i geçme sıkıntı yok. Bunlar da gerizekalı. Kullananlar değil, bunu öğretenler. Çünkü ben bu ara bunlara bildiğin savaş açmış durumdayım. O kadar çok batan görüyorum. O kadar çok maalesef ki yuvası bozulan, o kadar çok Allah korusun intihara sürüklenen görüyorum ki çok içim acıyor. Ve ben elimi taşın altına kendi adıma koyuyorum. Binance boykot, O K X boykot, Bitget boykot bilmem ne mesajı işte Twitter'da dönüyor. Borsalara boykot edin. Amenna. Eğer bir eksiklik, bir yanlışlık varsa edin. Birlikte güzel şeylerde kenetlenmek, bunun karşısında olmak istemiyorum. Bunun yanında olmak, karşısında olmak gibi bir düşüncem, yapım yok. Ben sadece kumarın karşısındayım. Ben sadece Ponzi token pazarlayanların karşısındayım. Burada kenetlenebilirsek arkadaşlar çok güzel olur. Çünkü bugün kurduğum bir sistemde yüzde elli beş üzeri bir win rate ile başarı kaçınılmaz oluyor, bilginiz olsun. Geldik, bu tamam. Bir de buraya kadar izlediysen profesyonel olduğunu düşünüyorum. Yani bir şeyleri e, sana biraz daha vermek istiyorum. Şimdi bazen stop çalışmadı mantığı oluyor. Gel bakalım. Şimdi stop çalışmadı. Stop çalışmadı. Belki bunu farklı bir videoda mı anlatsam yoksa bu videoda mı anlatsam? Stop çalışmadığında ne yapmalı veya stop çalışmaması için aslında bunu e, anlatacaktım bu videoda da. O zaman bunun e, ilgili bir talep gelirse, hani stopunuz çalışmadığında ne yapmalıyız? Stop çalışmamasının önlemi var mı diye bir video çekeyim. Bu videoyu size yayınlayayım. En azından e, inşallah işinize yarar da izlersiniz. Yorumlarda belirtin yayınla ya da yayınlama diye. E, bildiriminizi çok geri bildiriminizi mutlaka belirtmenizi istiyorum. Görüşmek üzere.